Esselamu Aleyküm. Haftanın hadisi şerifini paylaşıyorum. Peygamber Efendimizin bir duası bu hadisi şerif. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfe'u ve min kalbin la yakhşa'u ve min nefsin la teşbe'u ve min da'vetin la yustecabu leha. Sadaka Resulullah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Amin diyelim biz de Peygamber Efendimizin duasına ve Arapçasını da öğrenelim, Türkçesini de dualarımıza katalım inşallah. Faydasız ilimden Allah'a sığınırım diyor Peygamber Efendimiz. Bizler biliyoruz ki İslam'da ilim, alim, ilim yolcusu çok değerlidir. Bu konuda birçok ayet ve hadisler vardır. Allah Teala hiç bilenle bilmeyen bir olur mu buyuruyor. Veya kulları içerisinde Allah'tan ancak alimler korkar diye geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim ilim tahsil etmek için yola çıkarsa geri dönünceye kadar Allah yolundadır buyuruyor. Peki buradaki faydasız ilimden kasıt ne? İki türlü açıklanmış burası. Birincisi, Peygamber Efendimiz faydasız ilimden sana sığınırım Allah'ım derken, öncelikle kişinin dünyasına da ahiretine de fayda sağlamayan zararlı bilgileri kastediyor. Özellikle her türlü bilginin sınırsızca dolaştığı ve bilgi kirliliğine sebep olduğu günümüzde Peygamberimizin bu duası daha da anlam kazanmaktadır. İkinci olarak ilmin faydası davranışa dönüşmesiyle mümkün olur. Bir yemeğin tarifini bilmek o yemeği ortaya çıkarmaz. Sağlıklı yaşamla ilgili bilgiye sahip olmak kişiyi sağlıklı yapmaz.
Fıkhi bilgilere sahip olmak devamında davranışı getirmelidir. İlim ve amel ilişkisi önemlidir bu noktada. Yani faydasız ilim derken sahip olduğumuz ilimin bizleri harekete, eyleme yöneltiyor olması gerekir. Devamında ürpermeyen kalpten sana sığınırız Allah'ım. Allah'tan sakınmayan kalpten Allah'a sığınıyoruz. Huşu duyan kalbe talibiz. Tam bir teslimiyetle Rabbine bağlı bir gönle talibiz. Hem ruh hem bedenle ona yönelen. Bu teslimiyette olmayan kalpten Rabbimize sığınıyoruz. Hani olur ya, bazen başımıza gelen olumsuz durumlarda hemen tepki veriyorsak, hemen isyana meylediyorsak bu henüz huşuyu yakalayamadığımız anlamına geliyor. Bu yüzden Peygamber Efendimizin bu duasını sık sık yapmalıyız. Ürpermeyen kalpten sana sığınırım Allah'ım. Huşu duymayan, senden hakkıyla sakınıp çekinmeyen kalpten sana sığınırım. Doymak bilmeyen nefisten sana sığınırız Allah'ım. Nefis, Peygamber Efendimizin ifadesiyle iki vadi dolusu malı olduğu halde üçüncüsünü isteyen bir hırsa sahiptir. Nefsimiz bizi kötülüklere meylettirmek için çabalar. Burada iradenin kuvvetli olması için yardım istemiş oluyoruz Allah Teala'dan ki nefsin dizginlerini elimizde tutabilelim. Kabul olunmayan dua nasıl oluyor peki? Kullarım bana dua ettiklerinde icabet ederim, karşılık veririm buyuruyor Allah Teala. Duaları işitendir, tövbeleri kabul edendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam her gün yüz kere Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diliyor. Bütün teslimiyet ve samimiyetine rağmen kabul edilmeyen duadan Allah'a sığınıyor. Bize verdiği mesaj şöyle burada. İçtenlikle yapılmayan ve davranışla desteklenmeyen duaların karşılık bulmayacağı konusunda bizi uyarıyor, ümmetinin dikkatini çekmek istiyor. Rabbim cümlemizi faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten ve kabul edilmeyen duadan muhafaza eylesin. Amin.